Harikasınız. Bakıyorum. Beklememizin sebebi start koridorunun hala üç, iki, bir, haydi! Harika bir sabah, harika bir gün, harika bir İzmir, süpersiniz. Bravo. Bakıyoruz, bir göğüs numarasını görmeye çalışıyorum. altmış altı altmış dokuz göğüs numaralı sporcumuz da finişi. Evet arkadaşlar, bir tanesi. Birazdan start için e, bürokratlarımızı ve Tuğçe Karakaya göğüsleri metre olması gerekiyor. Yani halının bittiği yer değil. otuz metrede V şeklinde almanız gerekiyor. Buraya Ben buraya gelmişim. Buraya gel. Sen hiç yapıyorsun, senin işin.
Last ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, go!
Parkur açalım lütfen. Parkuru açalım lütfen.
Harikasınız. Elimizde başladı. Tekerlekli sandalyemizde başladı. Harikasınız.
Üç, iki, bir.
Go! Aman diyeyim. Canı gönülden başarılar diliyoruz. Evet. Ödülünü vermek üzere İzmir Büyükşehir Belediyesi Gençlik ve Spor Hizmetleri Dairesi Başkanı Sayın Hakan Orhun Bilge'yi sahneye davet ediyorum. İkinci, ikinci olan yarışmacımız Natalya Kahraman'ın ödülünü vermek üzere İzmir Gençlik ve Spor İl Müdürümüz adına Spor Şube Müdürümüz Sayın Enver Yılmaz'ı sahneye davet ediyorum. Birincimize beşinci Uluslararası Maraton İzmir AVEK on K Kadınlar Genel Klasman Birincisi Tuğçe Karakaya'nın ödülünü vermek üzere İzmir Büyükşehir Belediyesi Başkanı Sayın Cemil Tugay adına Sayın Elvin Sönmez Güler'i sahneye davet ediyorum.
Arkadaşlar siz de teşekkür ederim.
Sponsorumuz olan AVEK Yönetim Kurulu, AVEK Otomotiv Yönetim ve İcra Kurulu üyesi ve ayrıca Genel Müdürü Sayın Derya Ulu'yu sahneye davet ediyorum. Ve Maraton İzmir AVEK on K Genel Klasman Erkek kategorisinde Maraton İzmir AVEK on K Genel Klasman Erkek kategorisinde Muhammed Hüseyin'e ödülünü vermek üzere İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Cemil Tugay adına Sayın Elvin Sönmez Güler'i sahneye davet ediyorum.
Öne gelsin ya da.
Evet, buraya bakalım. Buraya bakalım. Engin. Evet.
Birinci olan sporcumuza ödülünü vermek üzere Ersun Yanal Vakfı Başkanı ve ayrıca bir spor duayeni, futbol duayeni, milli takımda antrenörlük yapmış Sayın Ersun Yanal'ı sahneye davet ettim ve geldi kendisi.
Ersun Hocam bu tarafa doğru dönerek verir misin? Ersun Hocam.
Ersun Hocam.
Kupayı Ersun Hocam. Evet. Hadi bakalım bir de alayım. Evet,
Merhaba, buradayız.
Cemil Tugay Başkanımızın selamlarını iletmekle görevlendirildim bugün. Kendisi hepinize selamlarını gönderiyor ve çok teşekkür ediyor katılımlarınız için. Koşumuza katılan tüm sporcularımızı canı gönülden kutluyoruz. Katılımınız için ve bize güç kattığınız için çok teşekkür ederiz.